Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. O kadar uzun bir video olmayacak çünkü kostüm tanıtacağım. Biliyorsunuz zaten Brawl Pass aldık. Geçen hafta, yok iki hafta önce işte. Ve bugün bu videoda Lou'nun hiper şarjını test edeceğiz. Bakalım neler varmış. %30 hız artıyormuş. %25 hasar ve %15 kalkan. Kalkan yine az. Hiper şarj nedir? Şarj doldur, hiper şarja ulaş. Bir şey bir şey işte. Şimdi Lou'nun hiper şarjını test edelim bakalım. Sonra Colt'a gelen yeni kostümü test edeceğiz. Nasıl saldırıyor, neler yapıyor. Animasyonuna falan bakacağız.
Blizzball, y'all.
Brawl Stars'ı çok seviyorum. Şu anki en sevdiğim oyunlar arasında en sevdiğim oyun bile olabilir. Evet, en sevdiğim oyun. Brawl Stars'ı çok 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 seviyorum. Umarım Brawl Stars'ın yapımcıları bu videoyu izliyordur. Boom. Niye buna bastım hiç bilmiyorum. <clears throat> Tamam, hiper şarj doldu. Şimdi normal atak 880. Normal 80 vuruyor. Ultiyi kasayım şundan. Kaçtı bu? 880. Hiper şarj. Oo, 1100 1100. Ve bu o direkt donduruyor ve 100 hasar veriyor. Direkt donduruyor. Çok iyi hiper şarj. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiper şarj çok iyiymiş. Aksesuarla bir alakası yok. Aksesuarla pek bir alakası yok bu hiper şarjın zaten. Şimdi kostümümüze bakalım.
Now with 12% more.
4 tane efsanem var. Leon'u da çıkardım bu arada. Hayallerim sonunda gerçek oldu. Leon'um var. Ay. İşte Colt'un yeni kostümü. Şu Colt'un şeyini test edelim. İşte bu kostümün saldırışını, özel gücünü falan bir bakalım.
Time for trouble.
Hatırlarsanız bir önceki Brawl Stars video muydu hatırlamıyorum ama herhalde bir öncekiydi. Colt'un hiper şarjını almıştık. Nasıl saldırıyor? Şu uzaktan bakacağım. Şöyle. Garip kuş tüyü ve üstünde mermili bir şey atıyor. Ultisi onun daha hızlı haline atıyor. Aksesuarda bir değişiklik var yalnız. <clears throat> Aksesuarda atarken bir animasyon çıkıyor ki bu da iyi olmuş. Hiper şarjda bir değişiklik var mı? Evet. Kanatlar şeyin rengini alıyor bakın. Biraz değişiklik oluyor yine. Kanatlar gidiyor ve mermi mavi oluyor. <clears throat> Onun kazanma animasyonu var mı acaba? Ona bakacağım.